Irak merkezi yönetimiyle kuzeydeki Kürt yönetimi arasında yeni kriz meydana geldi. Daha önce merkezi yönetimden bağımsız olarak Kürt bölgesel yönetiminin petrol anlaşmaları yaptığı yönündeki iddialar, ülkede derin siyasi krizler çıkmasına neden olmuştu. İki yönetim arasında petrol gelirleri ve bütçe paylaşımı konusunda anlaşmazlık devam ederken, merkezi yönetimin Kürt bölgesindeki memurların maaşlarını geciktirilmesine Barzani'den savaş ilanı şeklinde açıklama geldi. Maaşların kesilmesini savaş ilanı olarak görürüz. Fırat Haber Ajansı'nın haberine göre, Kürdistan Bölgesi Başkanı Mesut Barzani, Türkiye'nin Irak Büyükelçisi ile yaptığı görüşme sırasında Bağdat hükümetini bütçe kesintisi konusunda sert uyardı. Barzani, Kürdistan Bölgesi memurlarının maaşlarının kesilmesini savaş ilanı olarak gördüklerini söyledi. Bu duruma sert bir tepki 19 Şubat günü Irak Başbakan Yardımcısı Dr. Rov Nuri Chaves'ten geldi. Chavez, maaşların gönderilmemesinin Kürdistan bölgesine yönelik büyük bir düşmanlık olduğunu belirterek, maaşların gönderilmemesi halinde Bağdat'taki Kürt bakanların hükümetten çekileceği uyarısında bulundu. 23 Şubat günü Irak hükümet yetkilileri yaptıkları açıklamalarda, Kürdistan bölgesinin payı ve memurların maaşlarında bir değişiklik yapılmadığını söylerken, bu hafta içerisinde bu soruna ilişkin düzenlemelerin öngörüldüğünü belirtti. Şikayetler Türk Büyükelçisi'ne iletildi. Dün ise Kürdistan Bölgesi Başbakanı Neçirvan Barzani, Türkiye'nin yeni Irak Büyükelçisi Faruk Kaymakçı ile yaptığı görüşme sırasında, Kürt memurların maaşlarının kesilmesinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Barzani, Irak hükümeti, memurların maaşlarını Kürdistan bölgesine karşı siyasi bir kart olarak kullanamaz. Kürdistan bölgesi artık geriye dönmez ve Irak hükümeti de Kürdistan bölgesine bir vilayeti gibi muamele yapamaz, dedi. Kürdistan Bölgesi Başkanı Mesut Barzani de, yeni Türk Büyükelçisi Faruk Kaymakçı ve beraberindeki heyeti dün Selahattin kasabasındaki konutunda kabul etti. Görüşmede ikili ilişkilerin yanı sıra, Irak ve Kürdistan bölgesi arasındaki anlaşmazlıklar da ele alındı. Kürdistan bölgesi memurlarının maaşlarının kesmeye hiç kimsenin hakkının olmadığını belirten Barzani, biz bu durumu Kürdistan halkına karşı bir savaş ilanı olarak biliyoruz, dedi. Barzani, Kürdistan halkının Şii halkıyla hiçbir sorunu yoktur, sadece Bağdat'taki yetkililerin davranışlarından rahatsızdır, diyerek, petrol, bütçe ve diğer sorunlara ilişkin, Kürdistan bölgesinin anayasaya aykırı herhangi bir adım atmadığını söyledi.
Barzani, petrol konusunda yasal haklarını kullandığını ve enerji alanındaki ilişkilerini güçlendirmek istediklerini belirtti. Mesut ve Neçirvan Barzani'nin Irak'a yönelik bu sert açıklamaları Türk bir yetkili ile yaptığı görüşme sırasında ifade etmesi dikkat çekti. O arada Federal Kürdistan Bölgesi Maliye Bakanlığı dün yaptığı açıklamada, önümüzdeki hafta memurların Şubat ayı maaşlarının ödeneceğini söyledi. Bakanlık Sözcüsü Diler Tarık, memurların tümü ücretlerini almadan başkanlık, bölge hükümeti üyeleri ve parlamenterlerin de maaşlarını almayacağını belirtti. Mesrur Barzani, ülkedeki geleceklerine dair garanti olmadığı için Suriyeli Kürtlerin akıbetinin belirsizliğini koruduğunu söyledi. Rojava'da Kürtler, ülkede 2011'de başlayan iç savaşta beraber Suriyeli güçlerin başkent Şam'ı korumak için Kürt bölgelerinden çekilmesinin ardından özyönetimlerini kurdu. Duhok'ta düzenlenen Orta Doğu Barışı ve Güvenliği Forumu, inde konuşan Başbakan Barzani, Rojavalı Kürtlerin geleceği ve Şam ile ilişkilerinin belirsizliğini korumaya devam ettiğini ifade etti. IŞİD'e karşı uluslararası koalisyonun varlığına rağmen Rojava Kürtlerinin gelecekleri hakkında bir garanti olmadığını ifade eden Barzani, gelecekteki statüleri hakkında herhangi bir siyasi anlaşma görmedim, dedi. Suriye hükümetinin Rojava'ya karşı tutumunu değerlendiren Başbakan Barzani, Şam'daki hükümetin, ülkenin bu bölümünü haklarını koruyarak ve haklarını vererek kabul etmek ve her iki taraf için de geçerli olan bir yol bulmak için çok olumlu bir hareketini görmüyorum, şeklinde konuştu. Başbakan Barzani, Rojava yönetiminin kararlarının bazı dış etkenler tarafından etkilendiğini belirterek, kararlarını verip kaderlerinin efendisi olmak ve bağımsız olmak gerçekten de bölge insanının elinde, diye konuştu. Özerk yönetim ile ENKS arasında arabuluculuk yapmaya hazırız. Başbakan Barzani, Rojava Özerk Yönetimi ve Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin, ENKS, bir anlaşmaya varması için hükümetinin arabuluculuk yapmaya hazır olduğunu yineledi. Reform sürecinin henüz bitmediğini ve devam etmesi gerektiğini söyleyen Başbakan, 9. kabinenin tek bir kaynağa dayanmayarak gelir kaynaklarını çeşitlendirmek için her türlü çabayı gösterdiğini vurguladı. Barzani, hükümetin Kürdistan bölgesi ekonomisini çeşitlendirmek için özellikle turizm ve tarım sektörlerine önem verdiğini belirterek, bu plan kapsamında yerli tarım ürünlerinin yurt dışına pazarlanmasına değindi. Kürdistan bölgesine yönelik en büyük tehdit gerçekleri anlamamak.
Başbakan ayrıca panelde şunları söyledi. Kürdistan bölgesine yönelik en büyük tehdit gerçekleri anlamamak ve iyi ile kötüyü birbirine karıştırmaktır. Irak hükümeti ile sorunları çözmek için işbirliğini artırmamız gerektiğine inanıyorum ve bunun için Bağdat'a giderek iki taraf Erbil arasındaki tüm sorunları müzakere edecek bir ekip kuruyoruz. Öte yandan Erbil ile Bağdat arasındaki petrol ve doğalgaz sorununa değinen Barzani, sorunun anayasaya göre çözülmesi gerektiğini vurguladı. Başbakan Mesrur Barzani, Irak hükümetini Erbil ile Bağdat arasında Şengal'de durumun normalleşmesine ilişkin imzaladığı anlaşmayı uygulamamakla suçladı. Duhok'ta düzenlenen Orta Doğu Barışı ve Güvenliği Forumu, inde konuşan Başbakan Mesrur Barzani, ülkedeki geleceklerine dair garanti olmadığı için Suriyeli Kürtlerin akıbetinin belirsizliğini koruduğunu söyledi. Rojava'da Kürtler, ülkede 2011'de başlayan iç savaşta beraber Suriyeli güçlerin başkent Şam'ı korumak için Kürt bölgelerinden çekilmesinin ardından özyönetimlerini kurdu. Duhok'ta düzenlenen Orta Doğu Barışı ve Güvenliği Forumu, inde konuşan Başbakan Barzani, Rojavalı Kürtlerin geleceği ve Şam ile ilişkilerinin belirsizliğini korumaya devam ettiğini ifade etti. IŞİD'e karşı uluslararası koalisyonun varlığına rağmen Rojava Kürtlerinin gelecekleri hakkında bir garanti olmadığını ifade eden Barzani, gelecekteki statüleri hakkında herhangi bir siyasi anlaşma görmedim, dedi. Suriye hükümetinin Rojava'ya karşı tutumunu değerlendiren Başbakan Barzani, Şam'daki hükümetin, ülkenin bu bölümünü haklarını koruyarak ve haklarını vererek kabul etmek ve her iki taraf için de geçerli olan bir yol bulmak için çok olumlu bir hareketini görmüyorum, şeklinde konuştu. Başbakan Barzani, Rojava yönetiminin kararlarının bazı dış etkenler tarafından etkilendiğini belirterek, kararlarını verip kaderlerinin efendisi olmak ve bağımsız olmak gerçekten de bölge insanının elinde, diye konuştu.